Ben bugün bugün gezmeye gidiyoruz. Neden böyle şık giyindim diye sorarsanız, benim Belli Frana diye bir arkadaşım var. Onun doğum gününe gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar, onun doğum gününe gitmeden önce size bu tarz benim diye bir şey yapacağım. Yok, burada değil. Evet, burada dursun tablet. Evet. Evet, şimdi tarz benimize başlayalım. Ben şimdi yeni geliyor olacağım. Kanalımız başladı. Merhaba arkadaşlar. Jürileri giyiniyor. Biz çok kötü giyiniyorsunuz ve biz sizi eleştiriyoruz. Şu tarafta çocuklar var. Şu tarafta hiçbir şey beğenmeyen, kendilerini çok iyi giyindiklerini sanan jürilerimiz var. Bir dakika, kulağıma bir şey demek istiyor. Ne diyor biliyor musunuz? Oy, sen bana mı dedin? Şurada da eline gelen her şeyi giyen geri zekalı kızlar var. İzninizle yarışmacılarımızı tanıyalım. Evet arkadaşlar. Şimdi az önceki sözümü unutmayın. Sözümü hatırlayın. Merhaba arkadaşlar. Jöleriye gidiyor ve siz çok kötü giyiniyorsunuz ve biz sizi eleştiriyoruz. Evet arkadaşlar. Bir dahaki bölüme kadar. Bye. Jöleye giyiniyor ve siz çok kötü giyiniyorsunuz ve biz sizi eleştireceğiz ikinci bölümde. Bye. Bye bye.